Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün bunu yapacağız bakın.
Şirinleri yapacağız arkadaşlar.
Hem
Şirinler etkinlik kitabını yapıyoruz.
de arkadaşlar bunun bir adı daha var. Şirinler etkinlik kitabı sonra sonra. Bakın şimdi ben bunları size göstereceğim. Böyle yer var. Şimdi ben burayı yapacağım değil mi anne?
Evet, dur böyle göstereyim önce arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Kitabımız böyle, etkinlik kitabımız. Keyifli oyunlar. Sonra Belinay bugün bu sayfasını yapacak. Çok güzel bakın arkadaşlar, rengarenk. Biraz gösterelim Belinay'cığım.
Hı hı. Göstereyim. Ben şimdi.
Bakın arkadaşlar.
Evet şuradan ben çevireyim anne istersen.
Yavaş yırtacaksın ama biz bugün burayı yapacağız.
Evet. Ben de
Belinay çok seviyor çünkü böyle bulmacaları. Belinay böyle böyle yap ki ben de düzgün çekebileyim seni de, hem de yaptığını da.
anne sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi çek, yap bakalım. Söyle anneciğim.
İstediğimi bir yapabilir miyim?
Evet, istediğini yapabilirsin. Bak buradan istediğini yapabilirsin.
Kulağıma geldi tacım. Gel. Tamam. Hangi renk?
Hangi rengi seçeceksin?
En güzel renk. İlk önce renkleri söyleyeceğim.
Söyle bakalım. Şöyle koyalım.
Turuncu. Kahverengi.
Evet.
Ne rengi?
Lacivert.
Lacivert. Lacivert. Siyah, kırmızı, yeşil, sarı, kahverengi, mor, yeşil.
Evet. Aferin sana. Şimdi hangi rengi seçeceksin Belinay?
Şu renk çok güzel çarptı. Çok güzel. Belli olur mu anne?
Olur tabii. Kırmızı.
Açalım.
Hadi gel bakalım. Hadi şimdi başlayalım.
Hadi bakalım. Böyle yapıp
Heyecanlı mısın?
arkadaşlar böyle de yapabiliyoruz. Altına yapabiliyoruz.
Evet, hadi gel bakalım. Nereden başlayacaksın şimdi?
Nereden biliyor musunuz? Şu yeşilliklerden böyle buradan.
Hadi bakalım. Belinay yapabilecek mi? Aferin sana Belinay.
Aa, burada küçük. Var mı anne burada küçük?
Evet, aşağı. Hayır bak orada düz değil. Aşağı doğru gitmen <laughs> lazım. Belinay nasıl çiziyorsun ya?
<sighs>
Biraz daha düz çiz anneciğim.
İstediğim kadar.
Tam biraz daha düzgün çizmeye çalış.
Geri çıktım ben.
Geri çıkmayacaksın. Burada kalmıştın.
Anne geri çıktım ben.
Evet, burada kalmıştın.
O zaman burada böyle böyle
Bak böyle devam edeceksin. Evet.
diyeceğim.
Evet, kaldığın yerden devam et. Belinay bakayım.
Evet. Düzgün mü gidiyorum anne?
Heh, bak şimdi daha iyi çiziyorsun. Demek ki kolun havada olduğu için yapamıyordun.
Gel be anne. Haklıymışsın.
Sen nereden gittin acaba? Doğru mu gidiyorsun? Doğru mu gidiyorsun?
Biliyorum.
Gidiyorsun ama Belinay bakayım.
Anne bak.
Aferin sana ya.
Anne, anne.
Doğru gidiyorsun valla efendim.
Anne buraya ben taşın ucunda şiştim.
O bir şey olmaz. Bir şey olmaz o.
Bir de küçük çizdim. Anahtar gibi çizdim. İlk defa anahtar çizdim.
Tamam hadi devam et bakalım.
Şimdi nerede kalmıştık?
Şu alttasın bak burada.
Tamam. Oluyor, oluyor anne, oluyor.
Oluyor mu Belinay?
Evet oluyor. Şuradan gidersek kapanıyor. Buradan gidiyoruz.
Evet aşağı doğru gitmen lazım. Evet evet evet. Başarıyorsun Belinay. Az kaldı az kaldı az kaldı.
<laughs>
Az kaldı. Aferin sana, bitirdin.
Anne, anne.
Arkadaşlar bakın Belinay tamamladı.
Ama çok uzun oldu.
Çünkü burada diyor ki bütün bahçeyi şirinlediğin çok iyi olmuş çiftçi Şirin.
Anne.
Ama ayağıma çamur bulaştırmadan nasıl eve gideceğim? Doğru yolu şirinlemen lazım demiş ve biz doğru yolu şirinledik değil mi Belinay?
Anne. Ben bir de buradan gidebilir miyim?
Ama oradan evet aslında oradan da gidebilirsin.
Tamam. O zaman başlıyorum.
Hadi başla bakalım. İstersen başka bir renkle yap. Dur neyle yapalım? Al yeşil yok.
Seçeyim.
Yeşille olmaz. Çok şey olur.
Anne ama anne ama o
Siyahla yap. Ama ot yeşil ya. O yüzden.
anne. Anne bak ama bu biraz belli olmaz. Tam renginde. Ya da bunu.
Bununla yap. Evet.
Bunun kapağını kapatalım yoksa kurur arkadaş.
Tamam ver bana. Evet.
Aç.
Ver annene.
Böyle kapatabilirim.
Hadi başla bakalım Belinay.
Açtım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Şimdi öbür yolu deneyecek Belinay.
Anne kırmızıyla karışınca yeşil oluyormuş değil mi?
Evet tamam. Bakayım. Bu sefer becerebilecek misin Belinay? Bu sefer başarabilecek misin? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum Belinay'ın yoluna bakıyorum.
Bu sefer hiç kaçırmıyorum arkadaşlar. Anne böyle oldu.
Çünkü kolunu havada tuttuğun için yapamıyordun. Evet yap bakalım. Ben de bu arada takip ediyorum. Aa ters gidiyor. Doğru gidiyorsun. Aferin sana ya Belinay.
Doğru gidiyorum. Şu kırmızıları takip ederek gidiyorum ben anne. O yüzden doğru gidiyorum.
Aferin sana anneciğim ya. Sen bu işi de çözdün Belinay değil mi? Arkadaşlar siz de böyle etkinlikler yapın.
Çok küçük oldu, bakar mısınız?
Evet anneciğim çok güzel oldu ama. Aferin Belinay, yolunu buluyorsun, evini buluyorsun, buluyorsun. Az kaldı, az kaldı, az kaldı Belinay, az kaldı. Evet, evet.
Arkadaşlar çok zor tutuyorum çünkü yapamıyorum diye korkuyorum. Bir geldim.
Aferin Belinay.
Anne şu an istediğim sayfayı yapacağım. Başka kalemle. Arkadaşlar ben bunu tamamladım. Bakın.
Evet biz ulaştırdık Şirin'i evine arkadaşlar.
Kapatayım ben şimdi bunu.
Bakın gördünüz mü? İki yolu da denedi Belinay. İki yoldan da ulaştırmayı başardı Belinay.
Arkadaşlar ben bir tane daha denemek istiyorum. Siz bir tane daha yorumlu yazın çocuk kanalına beni İpek Güneş yazım yapısı oraya yazsın. Biz de oradan görebiliriz. Bir daha istediğiniz zaman. İstediğiniz zaman.
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram hesabım Belinay Pekgüneş.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Neydi?
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.